Beşiktaş taraftarı takımını İstanbul'da protesto etti. Siyah beyazlıların Sivas dönüşünde havaalanında gerginlik yaşandı.
Sivasspor'a deplasmanda üç sıfır yenilen Beşiktaş İstanbul'da protestolarla karşılandı. Sabiha Gökçen havaalanına giden bir grup siyah beyazlı taraftar Başkan Fikret Orman ve yönetime büyük tepki gösterdi. Yönetimi istifaya çağıran taraftarlar Fenerbahçe'nin şampiyonluk kutlaması ile ilgili açıklaması yüzünden Başkan Orman'a sarı lacivert bayrak attı. Kafileye atılanlar arasında yumurtalar ve kombine kartlar da vardı. Protestolardan futbolcular da payını aldı. Beşiktaş kafilesini taşıyan otobüs çevik kuvvet eşliğinde havaalanından güçlükle ayrıldı.